Ama işte Broken Blade var abi karşında.
<laughs> Tank zaten muhtemelen alınmayacak üst koridorda.
Hayır yani tamam, bu arada şeyi anlayabiliyorum. Niye tank almayın demek istediklerini anlayabiliyorum. Çünkü Viego var, Aphelios var. Savaşta bir şeyler olursa direkt kaybetmeye başlayacaksın da. Yani Broken Blade'i istediği yere çektiler. Şimdi Broken Blade fena bir tank oyuncusu değildir bu arada. Hatta kariyerinde belki de Türkiye'den oralara gidebilmesinin sebebi iyi tank oynayabilmesiydi aslında.
İyi Gragas, iyi Ornn oyunları.
Sion'la falan da çok şeyler.
Sion.
Yani tamam zamanı vardı diye belki uğradı ama ya Karthus'un gank atmasına mecbur kaldılar bu arada.
Burada bir komboyla Caps ayakta uyuttu. Kisi'den ilk kanı alıyor.
Bekleme süresinde olduğu için problem yaşıyor.
Yalnız bu bir tekrar değil.
Yine
Tekrar deneyecek Caps burayı, uçarı yıldızı atamayacağını fark etti. Minyon dalgasını tutmaya karar verdi. Tüm bu süreçte G2 Hextech ejderini almış. Corporal'ın üzerine gitmişler ama o
üst tarafta sıkıntı bitmedi yalnız. İyi bir hasar verdi.
Broken Blade yalnız karşı hamlesini kaçırınca BioPanther'a yem oluyor burada. Çok talihsiz bir zamanlama. W erken bitirdi gibi bir şey oldu orada. Ne oldu?
Hiç yakışmadı ya. Mana. İstediği açılara geçemiyor.
Oradan dönebilir miydi sırf manayla gerçekten ya?
Dönebiliyor.
Aatrox da ultisini açmış falandı.
Dönebiliyor. Dönebiliyor. Hem hasarı çok fazla oluyor hem de çok can yeniliyor. O pasife zayıf noktalara vurdukça artı ultiyi aktif ettiğinde dönme ihtimali mevcuttu.
Kisi bu arada ruh formuyla uyku baloncuğundan sıyrıldı. Acı duvarın içinden geçiyordu Corporal. Rakibinin üzerine direkt atladı. Burada mermi yağmurda geliyor Jankos. Duvarın üzerinden sıçradı ama Karthus ultisi onun gitmesine izin vermeyecek.
Öldün ki.
Skor Team Order'da.
Ne yaptı Jankos bilmiyorum açıkçası. Orada kırmızı güçlendirme yoktu. Yaklaşık bir 10-15 saniye totemin üzerinde bekledi.
Ya şey demiş olabilir belki.
Yalnız Kisi'den burada full combo. Ultisiyle gelip Caps'i orta koridorda harika cezalandırıyor.
<laughs>
Minyonları da kuleye vuracak.
Ormancı iyi durumda değildi ama zaten öyle bir sıkıntı var. Diğer ikisi koridoru kazanıyordu. Minyon farkı atmıştı.
Alamet açıldı alt koridorda.
Alamet nerede kullanıldı? Alt koridorda hazır ittirilmiş 3 barikatı olan kuleye alameti atıp ilk kule altınını barikat altınlarıyla beraber cepleyen bir G2 var.
Alt koridorda.
Burada dağ ejderinin sahibi oluyor.
BioPanther bu arada karşı hamleden çok iyi sıyrıldı. Yani sersemletmeyi de yemedi orada.
Evet.
Kule altı mı isteyecekler Broken Blade'in
Ya biraz daha
Broken
hazır ultisini almışken
vururlarsa
Blade aranıyor ama ya şu an.
acaba?
evet, biraz daha vururlarsa Karthus ultisi var çünkü.
İhtiyaçları var mıydı oradan gelecek düzenli hasara, ondan da emin değilim. Yani Yone var, Karthus'a vururlar zaten.
Bence gerek yok. Bence hatta
Oo.
Burada yalnız yakalandı şimdi. Jankos geri çekilmek durumunda. Corporal eriyip gidiyor burada.
Balon tuttu.
Uyku baloncuğuna yakalanmış olan bir Yone var. Kisi'nin üzerine atıldı burada. Uçarı yıldız hasar yeterli olmuyor.
Oto.
Caps kovaladı, yakaladı ve öldürmeyi başardı. G2 için iki skor daha.
Böyle yapmasına sebebiyet verdi demek ki.
BioPanther ve Broken Blade arasındaki kapışma alt koridora taşınmış ve aynı senaryoyu bir kez daha izliyoruz. Acı duvarı kullanıldı. Broken Blade'in üzerindeki hasar çok fazla.
Çok vuruyor.
Buradan çıkabilecek mi? Karşı hamle onu kurtarmıyor. Çok iyi iyileşti ama böyle bir 2v1'in altından kalkabilmesi henüz mümkün değil. Gittikçe güçlenen bir Aatrox.
Aatrox'tan ziyade gittikçe güçlenen bir Karthus aslında.
Ve omurga kıran mı alacak ya?
Olabilir.
G2 bu arada üst koridorda alameti kullandı ve artık inhibitör kulesine dayandılar.
İkinci kule.
Dakika 15'te inanılmaz bir koridor baskısı.
Aphelios'un üzerinde acayip fazla altın var. Ve Aphelios çok sever Aatrox gibi şampiyonlara karşı oynamayı. Kendi üzerine gelmeye çalışan şampiyonları. Ve çok güçlendirdiler Flakked'ı. Flakked sanırım ikinci eşya ya bitirmiş olması ihtimali bile var ikinci eşyasına.
Evet, dönüp tak diye harcayacak burasını.
Çok fazla bina altına aldı çünkü Flakked.
Burada Kisi'den bir combo denemesi geliyor.
Ama yani Flakked
Adını andığımız Flakked'ın üzerine sıçrayla takip etti. <laughs> Ve onu öldürüp bedenine dönüp uzaklaşıyor Kisi. Corporal Jankos'u yakaladı ama yani yakaladı mı?
Kim var? Kim var? Kim?
Kisi de buraları güzel buluyor yalnız bak. İkidir. Yalnız burada bir şey olmuş ve Karthus Aphelios ultisine düştü yanlış görmediysem.
herhalde balon yedi.
Kevi ilk skorunu verdi. Çok muhtemel.
Asıl problem de o zaten. Ona karşılık verse de çok farklı olabilirdi.
Miss Fortune ultisi kullanılınca burada skoru tamamlayan kişi Kisi oluyor.
Oo.
Kevin'in de ultisi atıldı burada. İki skor birden Team Order'da.
Ya bu arada problem yaşayacak G2.
Karşılığında G2 ise bulut ejderini alıyor.
Evet altında geride hala Order. Evet kuleleri kaybediyor ama
G2 istediğini yapıyor şeklindeydi. Ki bu pick çok önemli. Balon da tutmamış bu arada. Nasıl öldü bu ya?
Kevin neye ölecek şimdi gerçekten?
Niye öldü? Ulti mi yiyor? Ha, Q yiyor Braum'dan.
Biraz troll olmuş ya.
Everfro şeyle hep buzla yakalamış sonrasında. Caps. Yavaşlatmayı yedikten sonra.
Evet ve maçın hafiften durulduğunu görüyoruz. 2,5 dakika sonra bir bulut ejderi var. Yalnız acaba bir şey diyecek mi Jankos burada? Direkt içeri giren taraf Corporal oluyor ve Targamas'ı düşürmeyi başarıyorlar. Team Order. Kisiri ışınlanla gelmişti burada. Bir skor daha buluyorlar kendilerine ve acaba Baron mu isteyecekler şimdi?
bu troll olabilir işte biraz. Burada dikkat etmek gerekiyor ne olursa olsun.
Bu biraz satış baronu olabilir. Caps içeride uyku baloncuğu kimseye tutmadı. Kisi gidip yine de dokunmaya karar verdi o baloncuğa ve uykuya daldı.
Zoe çok dürter.
Yarı cana inmiş bir baron var. Caps içeri gir çık yaparak sürekli rakibini dürtüyor. 4 kişilik G2 operasyonu burada başarılı olacak mı? Harika bir Aphelios ultisi. İçeri darmadağın ediyor. Baron savaşı hala devam ediyor. Karthus ultisi kullanıldı ve baronu çalan taraf G2 oluyor. Ölmeden hemen önce. Yalnız ben galiba yanlış mı gördüm? Hayır. Son hayatta kalan BioPanther, o da uyuyakalacak.
Onu da avlayacaklar ve G2 rakibinin fazla özgüvenini burada cezalandırıp hem skorları hem baronu alan taraf oluyor.
Çok belli değil miydi ama ya?
Ya o
Aphelios'a karşı bu yapılır mı?
Aphelios'u geç. Zoe var.
Aphelios, Zoe, Viego.
Zoe var.
Ki bu arada Viego hiçbir şey yapamadı.
Bulut ruhunun sahibi olacaklar. Hem baron hem bulut ruhu hem binlerce altın farkı. Team Order buraya kadar iyi dayandı ama bir baron kararıyla maçtaki bütün hakkını kaybetmiş gibi görünüyor.
Ve kuşatma devam ediyor. Kuşatmayı yapabildiği sürece Zoe çok kuvvetli bu arada. Çok fazla dürtme potansiyeli var. Çok fazla alım potansiyeli var.
Orta koridorda Kisee fazla önde kalmış olabilir. Broken Blade'le vs atmaya çalışıyorken sıkıştığı pozisyonda çok fazla hasar alıp ultisiyle çıkmak durumunda kalıyor.
Fazla.
Her şeyini harcadı ama oradan çıkabilmek için. Ve şimdi savaşabilecek güç kalmadı orada.
Aynen öyle, savaşacak hiçbir şeyleri yok. Bunun bilincinde olan bir G2 var. Yine de elinden geleni yapıyordur ama Corporal çok hızlı şekilde eriyor burada. Harika bir Aatrox Q'su yeterli olmayacak.
Oo.
BioPanther sınırları zorluyor. Zhonya'sını kullandı. Daha doğrusu kronometre. Güzel bir Karthus ultisi.
Balon.
Jankos'un düşmesi sebebi... Aa. Ölü formunda değil, canlıyken atmıştı ve ultinin son saniyesinde G2 Kevy'yi öldürüp ultisini de bozdu. Bu artık Team Order için işin sonu anlamına geliyor. Son hatalarını da yaptılar. Takımca düştüler ve G2 maçın başında biraz sallantılı göründü belki ama rakiplerinin tek bir hatasıyla maçı anında kapatmayı başarıyorlar.
Ya işte buraları oynama becerisi, bilgisi. Gerçi hani Order'ın yaptığı hata çoğu takım tarafından yapılan bir hata genelde o baron kararı. Öne geçmişken o adrenalinle, o tempo üstünlüğünü bir şeylere daha da büyük hale getirmek ama G2 ya kötü oynadığı bir maçı kazanmayı becerdi aslında.
Evet. Laubali diyebilir miyiz G2'nun ilk 20 dakika performansına?
Biraz öyleydi ya. Biraz öyleydi. Yani rakiplerini çok küçümsediler.